Tamam.
Ama bu çok güzeller mi?
Evet arkadaşlar, biz bugün Candy Zoo'ya geldik.
Bunu alalım derine bir tane.
Candy Zoo'da Selin'in en çok sevdiği hangisiydi Selin?
Baba onlar çok pahalı. elli T L.
Değişti.
Şu muydu? Şu muydu?
Bir tane buna derine alıyorum.
Evet, Derin sevdi.
Bu mu?
Gerek yok ya baba, çok para.
Derin bunu mu seviyor?
Derin onları çok seviyor.
Bunun neyini seviyor? Bu karakteri seviyor.
O bebekleri çok seviyor.
Ya bakalım burada ilginç neler varmış.
Hmm.
Gezeceğiz ama hesaplı olacağız.
Selin bak, bu ne? Kuromi.
Yanımım.
Şu neymiş? Böyle bir şey.
Bunlar ne? Jöle. Anne, anne tam bana lazım olan şey. Hem ayna hem tarak.
<laughs> Ne var içinde?
Bir şey yok ki, şeker var.
Ha, süs olarak.
Bir soru.
Tamam. Bakalım daha neler var.
Aa, mısır gevreği. Anne bizim nerede?
Heh.
Nerede? Nerede? Nerede?
Ama bunlar şeye benzemiyor. Selin, yurt dışı abur cuburları değil bunlar.
Aynen, yurt dışı değil bu.
Değil.
Oha, kromilisi çıkmış.
Selin. Evet, o değil de bir şey söyleyeceğim. Şu yumurtaların büyüklüğüne baksana.
Anne.
Vay. Hı.
Anne ne çıkmış? Bazen bunlar pembe oluyor.
Selin, ben şunu da çok seviyorum yalnız.
Bazen değişiyor.
Bir tane şundan alsak.
Ay anne hayır ya. İçinde çok
Sihirli küre.
Nimet bunu alalım derine bir tane.
Baba bak.
Bakayım. Ne o?
Ay bunlar onlar çok pahalı.
O değil. Şunlar çok güzelmiş.
Onlar bir kere almıştık ya var ya.
Baksana. Ağzında şeker tutuyor.
Şurada aşırı.
Şunlar şöyle. Ay Derin bunları çok sever. Bu ne Selin ya?
Bir tane bunu alalım.
Elimde kalmış. Bomba.
Bombardiro. Baba o kadar da abartmayalım.
Şimdi bakalım.
Bir tane bir şey alalım.
Burada neler varmış.
Mesela bunu da sevmiyor. Çok açtı.
Hamburger olanlar,
Bu.
Mesela bundan bir tane istersen alabilirsin.
şekerler.
Alalım.
Selin şu ne acaba Selin? Şey, çikolataya benziyor sanki, değil mi?
Ha, bunlar meşhur. Ha, bunların böyle sosları var anne. Bir de uzun jelibonları var.
Ay ekşi mi acaba?
Yiyorsun. Hatta bu jelibonlardan sana göstereyim mi?
Oy ağzımın içi vallahi bir şekil oldu. Ha, pembesi de var.
<gasps> Oy, ay.
Kız sakin ol, düşüyordun az kalsın kız.
İçinde. <laughs> Oo.
Bakayım U F O, U F O. U F O şeker.
Oo. Baba.
Şunu al bakayım, nereden aldın bunu? Bunu koy bakayım. Kız ne yapıyor? <laughs> Şunlar neymiş bakalım. Selin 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 var ya, insanları yanımıza getirttireceğim şimdi.
Oo, U F O uçtu. Anne U F O uçtu.
Devam et bakayım başka ne varmış. Şurada da arkadaşlar prenses şeker.
Baba gel gel, göz buldu.
Bunlardan sence Derin'in en çok hoşuna gidecek olan hangisi Selin?
Ben biliyorum.
Derine göre bir şey alalım böyle.
Ama derin şunu. Anne, derin, anne derin şunları çok sever.
Şunlar. Lollipoplar.
Yürü.
Ana Selin topi toplara bak sen. Mini minnacık.
Anne çok minik onlar ya.
Kız bu ne?
Anne bence biz zamanımızı burada mı harcıyoruz?
Şu ne? Hayır. Buraya geldik işte, geziyoruz burayı.
Ay ne güzelmiş şeker. Yani anne ben anne Squid Game dalgona şekeri alayım mı?
Selin para şeker. Ya daha bunun modası geçmedi mi ya? Ne kadar çok aldık yaptık biliyor musun bunlardan?
Yo, çok satılıyor. Aa, beş taş da çıkıyor içinde.
Var mı?
Aa, beş taşmış lan.
Beş taş aşkım, beş taş.
Neyse.
Şöyle kromili baksana.
Stitch gizemli kutu. Yeni sürpriz.
Kromili kalemler.
Anne bu yeni sürpriz paketi. Yeni çıktı bunlar.
Evet. Şunlar neymiş?
Allah yeni çıktı.
Burada değişik bir şey var mı Selin böyle? Hadi alıp da oynayabileceğimiz ya da Selin jelibon seçelim mi?
Şu çok değil.
Jelibona bak.
Böyle jelibon seçelim mi?
Hadi jelibon alalım biraz.
Seçelim balık.
Ama buradan eldiven giyeceğim.
Bunlar neymiş?
Hadi bakalım.
Bunlardan alalım mı seninle?
Ay baba onlar çok popüler şu içecekler falan.
Ya
Tamam, bir tane alalım.
Baba şunlardan alın isterseniz.
mangolu. Şu güzele benziyor sanki lollü.
Ama onlar çok pahalı. seksen dokuz.
Son içli. Su da son içli.
Hangisini alalım Limoş?
Vallahi tropikal her zaman güzel olur ama.
Ben hemen.
Ya bir tane seç.
Mango, mango. Güzele benziyor bunlar, sen bilirsin.
Anne ben spa.
Ben şimdi jelibon seçeceğim Selin'le birlikte.
Dergi. Senin bundan sen seç bir tane alalım.
Anne.
Hangisinden? Ben tuttum. Hadi sen seç bakayım anneciğim hangilerinden
Bunlardan sen seç bir tane alalım.
Ne yapacağız?
istiyorsan.
Bunlardan bir tane seç alalım.
Bakalım neler varmış. Deniz yıldızı.
Baba bunu alayım mı?
İstediğini al.
Ne alalım?
Ay Selin bir tane derine şundan alsan annem.
Jelibon sevmiyor mu?
Bak pas şeyde o dondurmalı yavaş içine at.
Ay yok pasta.
Bakayım şunlar neydi?
Unicorn'u buldum.
Unicorn at.
Ama bak babamın parasını çok sınır en fazla altmış T L.
Biraz daha. Ne yapıyorsun?
<laughs> Babasının ekonomisini de babasından önce düşünüyor yalnız.
Baba.
Bakayım daha ne var?
Kendi gelsin.
Selin, bir şey söyleyeceğim. Bak şurada siyahları var. Süleyman sen de beğendiğini at. Hangisinden seviyorsan kat içine. Şu dişler nasıl? Diş. Dişten katsana. Selin şu dişlerden alır mısın? Gel.
Alalım.
İki tane de şu dişten kat.
Abi şey var mı? Yoksa eldivenle mi alıyoruz?
Elinde poşet var ya.
Kaşıkla mı?
İki tane al ondan. İki tane de ondan at.
Oo.
Tamam kapat. Şimdi sıradaki.
Bizim şey şöyle bir mutfak koysa güzel olur değil mi?
<laughs> Çok güzel oldu.
He? Hmm, evet çok güzel burası ya. Harika.
Anne.
Başka? Deniz yıldızı var.
Ben alsam mı?
Benim sevdiğim nerede Selin? Benim sevdiğim bir tane sert olan vardı ya.
Renk. Aa, şu çok güzel. Alayım mı?
Tamam onlardan da at. Kız ağzına niye attın?
Çok seviyorum.
Ay Allah seni. Şimdi Seliş ne yapacağız biliyor musun? Benim sevdiklerim de var. Ah, onu da yiyemedi. Kız sakın ağzına atma.
Ha yeme at. At onu.
Hayır.
At.
Nereye atacağım?
Bak şurada çilek var. Çilekten al.
At onu şey yaparız hesap.
Ay kaplumbağalar da güzelmiş. Selin çilek al çilek. Selin neredesin?
Değiştir değiştir değiştir. Al şuradan.
Yılan da al.
Koy koy koy.
Kaç tane?
Bol kepçe koy.
Yok iki tane de ondan koysun.
Koy bir tane daha koy biraz.
Değişik çeşit yapıyoruz ama ya. O hep ondan olmasın.
Ya başına al.
Şöyle aa benim sevdiğim var burada Selin bak. Şu sert ondan dört tane at.
Evet.
Dört tane de ondan at.
Anne biz vakitimizi burada mı harcayacağız acaba? İki. Üç. Bir de ma mango mu alacağız?
Dört.
Dört tamam.
Yeter bence bu kadar.
Yeter ya.
Tamam mı?
Bir tane de şu çilekten al sen.
Evet arkadaşlar şöyle size gezdirelim burayı. Böyle bol çeşit, bol çikolatanın olduğu bir yer.
Getir. Getir deme.
Bir şey söyleyeceğim. Annem de çakıl taşından istiyordu.
Getir getir.
Şundan biraz alsana.
Oh yükle yükle. Şundan azalsan.
Aynı yere koyulur mu?
Bakayım. Ay Selin ne güzelmiş onlar öyle. Bak bakalım bana. Oo çok güzel oldu. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalımıza abone olup videolarımızı izlemeyi unutmayın.